Not işlemleri sayfasına girdiğimizde varsayılan olarak aktif dönemde verdiğimiz dersler karşımızda listelenmekte. Eğer birden çok birimde ders veriyorsak, üstteki eğitim birimi, bölüm, ana bilim dalı ve program kutucuklarını kullanarak istediğimiz filtrelemeleri yapabiliriz. Ayrıca yıl adı ve dönem kutucuklarını kullanarak da geçmiş döneme ait not bilgilerini inceleyebiliriz. Derslerimizin listelendiği tabloya gelirsek, dersler, öğrenci sayıları ve bu derse ait sınav durumları çeşitli ikonlarla belirtilmiş durumda. Bu ikonların anlamları üst kısımda bu sınava ait akademik takvim bilgileri verilmekte. Örneğin vize notu kısmının üstünde bulunan yeşil ikon şu anki tarihler aralığında vize notunun girilebileceğini ifade eder. Yeşil olduğunda. Bu ikona tıkladığımızda ise bize akademik takvimin detaylarını verir. Şu anda gördüğünüz tarihler arasında not girişi yapılabilmekte. Kırmızı ikonlar ise şu anda not girişinin yapılamayacağını ifade eder. Hemen birini tıklayalım. Şu anda gördüğünüz üzere akademik takvimde final notu tarihleri girilmiş fakat henüz o tarihler gelmediği için not girişi yapılamamakta. Hemen bir başka kırmızı ikona tıklayalım. Burada da akademik takvime bütünleme tarihleri girilmediği için not girişi yapılamayacağını ifade ediyor. Hemen alt kısımdaki ikonlar ise notların durumlarını ifade ediyor. Örneğin görmüş olduğunuz kırmızı çarpı ikonu notların henüz girilmediğini, bir kısmının girilmiş olsa bile başkanlık onayına gönderilmediğini ifade eder. Hemen bir alt satırdaki yine vize notundaki sarı ikon notların girildiğini ve başkanlık onayına gönderildiğini ifade eder. Bir alt satırdaki derste ise yine notların girildiğini, başkanlık onayına gönderildiğini ve bölüm başkanı tarafından onaylandığını ifade eder. Sağ tarafta görmüş olduğunuz butonlar ile ilgili dersin not girişi sayfasına ve yine ilgili dersin yarı yıl içi değerlendirme sınavlarını tanımlama sayfasına erişebiliriz.